Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda arkadaşlar bir tane korku oyunu oynayacağız. Adını şu an <laughs> unuttum. Neydi ya? Adını unuttum arkadaşlar, özür dilerim ama açıklamalar kısmına ve yorumun yorumlar kısmına oyunun adını bırakırım arkadaşlar. O zaman hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar korku oyunumuzda şöyle bir odada doğuyoruz. Ee, çuvallar buluyoruz. yirmi tane bulmamız gerekiyor. yirmi tane bulursak kaçarız. Bulamazsak da artık yani ne bileyim. Bu arada arkadaşlar oyunu bitiremeyebilirim. Ee, yani şeyden dolayı e, video uzun olursa diye. Ama part iki gelir. Şimdi o üç tane çuval bulduk bile. Harika. Çekmecemiz boş. Şurada bir dolap var. Açamadım lan. Korkunç karakter geldi. Arkadaşlar böyle şarkı söylediğinde gelmiş demektir. Bakın şuradan göstereyim. Ay, gösterebiliyorsam gösteririm de. Arkadaşlar korkuyorum. Çok korkuyorum. Niye gelmiyor bu? Canı istememiştir. Dolaplarımıza bakalım. Burası mutfak tarzı bir yer sanırım. Ki mutfak yani bayağı. Bayağı da temizmiş yalnız. <laughs> Tövbe tövbe. Neyse burada bir şey yok. Ben gidebiliriz. Wow, gayet şık bir oda bizi bekliyor. Bu arada korkunç karakter odalara gelemiyor. Onu da baştan söyleyelim de yani. Aa, bir tane göz. E, gözler sayesinde de canavarın nerede olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar, oyunu bilmeyenler için. Oyunu yüklemek isteyenler için dediğim gibi açıklamalar kısmına oyunun adını bırakırım. Piyano çalalım mı? Ama ses yaptığımız için gelecek. Acaba nerede ya? Çok merak ettim şimdi. Göz. Burada bir şey yok. Bir bakalım mı canavar neredeymiş diye. Çok merak ettim. Gelin bir bakalım. Ay geldi.
Nerede bu? E, bodrum kata inmiş arkadaşlar. Bu arada e, bu ev üç katlı. Aşağı kat bodrum. Benim olduğum yer orta kat. Bir de üst kat var. Şimdi farklı bir odadayız bakalım. Güzel. Bismillahirrahmanirrahim. Korkuyorum. Siz de korku oyunlarını çok seviyorsunuz sanırım arkadaşlar. Allah bismillah, ne oluyor? Oha. Ne oluyor? Tamam, hala depoda, o zaman biz üst kata çıkalım. Burada canavar ses yaptığımızda geliyor her canavar gibi. Şurada bir oda var mesela. Tuvalet. Oo, güzel. Abi tuvaletin içinde de bir şey olmaz. Yokmuş, tamam. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ne kadar çok like sayısı o kadar çok beğendiğiniz demektir. Bir tane Roblox videosu çekmiştim. O bayağı bin izlenmiş arkadaşlar. Fakat sanırsam kimse abone olmamış ki. Yani abone olsaydılar bin abone olurduk bile. Ama e, olsun, elli abone olursak Minecraft serisine başlayacağım arkadaşlar. Yorumlar kısmında da oynamamı istediğiniz oyunları belirtebilirsiniz. Ben çekerim. Karşı odaya geçelim. Geldi bu arada. Bir çıktı çıkartalım mı? Ne çıkacak acaba? Oha göz. Beleş. Güzel. Beleş. Beleşi severiz. Biz Türkler. Ay. Fareden korktum daha. Bu arada fare de sanırım canavara nerede olduğumuzu gösteriyorum. Şöyle diyorlar bazen. E benim kuzenim falan. Bilemiyorum, öyle mi acaba? Testereyi bulduk, süper. Müzik süper yalnız, Arap şarkısı. Şey, inta i gibi. Aynen. Kapat artık, canavar gelecek sesine ya. Oo. Burada şu dolap açılmıyor. Bu neymiş? Abi, Chucky bildiğin. Ne oluyor lan? Yan yatıyor bunlar. Abi.
Buralara gelmiştik. Canavar neredeymiş? Abi geliyor. Geliyor mu? Acaba? Gelmiyor. Arkadaşlar şimdi size göstermek istediğim bir yer var. Bakalım. İnelim mi? Çılgınlık. Depoya gitti herhalde o. Neyse. Testere, testereyle e, göstereceğim size kısım şurası. Şöyle hızlanalım. Burası. Buraya şimdi şu dolapları açıyorum. İlk. Şunları bir alalım, <laughs> temizleyelim, sonra göstereyim. Şimdi buradaki odaya giriyorum. Burada e, tahtalı olan kısmı açacağım. Yani şunları alalım. Gel bakalım. Necmi. <laughs> Nedense Necmi ismi aklıma geldi. Adı Necmi olan var mı? Böyle tahtaları e, kesip kapıyı açmaya yarıyor. Ve burada da ne var? Hiçbir halt yok tabi. Buradan arkadaşlar hani aşağıda, aşağı kattan bir aşağı kattan böyle bir mutfak vardı ya, oraya ışınlanıyoruz bunu. Ee, kullanır mıyız bilmiyorum ama şu an kullanmama gerek yok yani. Bu arada part iki isterseniz çekerim. Söylemiş miydim? Evet, devam ediyoruz. Bakalım. Şurada bir oda daha var. Buradan mı çıktık az önce lan? Tamam. Burada bir oda da var. Burada oyun gerçekten iyi. Korku oyununa, oyunlarına ben zaten bayılıyorum. Ve bir tane arkadaşımız bir tane korku oyunu söylemişti. Oyun açılmadı, onu çekemedim ama başka e, korku oyunları isterseniz yorumlara yazın. Onları çekmeye çalışırım artık. Çekebilirsem. Her bütün oyunları, Play Store'daki bütün oyunları çekmeye çalışıyorum. Abi. Nerede acaba, bir bakalım. Kaç diyor. Ah! Hayır. Arkadaşlar kaç yazısını daha sonra görmüşüm ya. Özür dilerim. Özür dilerim. Öldük. Çok az kalmıştı bitirmemize. Şaka şaka, çok çok fazla kalmıştı yani. yedi tane bulabildik yirmi tane içinden. <laughs> Ama yine de üzüldüm. Bu arada reklamlar dolayı, e, reklamlardan dolayı özür dilerim. Maalesef. Ay bu reklam da ne bitmez reklammış be.
Hadi artık. Bu arada arkadaşlar şey, bu oyun acayip derecede korkunç değil. Zaten az önce de gördünüz. Hani sadece bize bakıyor. Ama korkanlar oldu mu artık bilemiyorum. Ana menüye çıkalım. Arkadaşlar özür dilerim ama yani video kısa oldu, onun için birazcık daha oynarım. Oynarım herhalde. Bir maç daha atalım o zaman. Depoyu hiç göstermedim değil mi arkadaşlar? Ben depoya çok korkuyorum ve gerçekten korkunç karakterin en fazla gittiği yer depo. O yüzden depoya gitmeye hiç cesaret edemiyorum. Ama videodayız sonuçta. Video için gideceğim şimdi sizler için. Reklam çıkmış yine ya. Başlarım reklama ya. Evet. Evet arkadaşlar. Geri döndük. Şimdi maçımız başlasın. Zaten başlayana kadar video uzar da neyse. Depoyu sizin için gezeceğiz. Daha sonrasında zaten ölürüz. Ölmezsek de yani videoyu bitiririz. Videolar çok uzun olunca yüklenmesi gerçekten zor oluyor. Mesela bu video gerçekten gecikti arkadaşlar. Bunun için özür dilerim. İnternet sıkıntımız var. Çoğu videomda da <laughs> söylediğim için. Ama yine de söylemek istiyorum çünkü hem internet sıkıntısı olduğu için geceleri interneti kapatmak, çekmek zorunda kalıyoruz. Ee, internet işte ısınınca falan çekmek zorunda kalıyoruz. Acayip derecede ısınıyor çünkü. Ev yangın kokabiliyor bazen. Biz de korkup çekiyoruz zaten. Şimdi de annemgil evde yok. <laughs> Tekim. Evde tekim. Bu videoyu öyle çekiyorum bakın. Gerçekten kötü bir şey. Ağzıma işeyebilirdim. Neyse arkadaşlar. Burası zaten bizim başladığımız oda. Ama ben bunları almayacağım. Bu sefer direkt depoyu gezeceğiz arkadaşlar. Şunu alalım. Bir karakter neredeyim, neredeymiş bir baksak mı? Bir bakalım hadi. Allah kahretsin, tam da depodaymış ya. Üst kata çıksın, biz öyle şey yapalım. Ee, biz öyle şey yapalım. Biz öyle gidelim işte. Konuşamadım be. Umarım sesim geliyordur bu arada. <laughs> Söyleyeceğim. Ya sıkıldım ben. Şuraları alalım bari. Ne yapalım?
Burada canavarı göstermeye size çalıştım. Umarım iyi bir şekilde görmüşsünüzdür. Zaten öldük. Orada da... Ay! Abi ya The Ghost'ta da böyle oldu. Hayır şuraya gir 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 Minel gir. Oh son anda girdik ya. O kaç yazısı var ya, beni çok panik yapıyor. Bu arada e, söylemiş miydim bilmiyorum. Söylemediysem söyleyeyim. Korkunç karakterimiz odalara giremiyor. Ben olsam kendi evimde odalarıma girerim yani. Niye giremiyor ki? Bakalım bir neredeymiş. Abi yine depoya girdi ya. Biz nasıl depoyu gezeceğiz? O varken gitsem. Hı. Buraya bakmışız. Aha. Şuradan. Şöyle yapacağım. <laughs> Gerçekten ama artık ya. Of, depo gerçekten korkunç. Size göstermek istiyorum. İzleyelim. Üf, hadi çık artık şuradan da ben bir bakayım. Depoyu görmek istiyorum arkadaşlar. Ay kaç diyor. Hani? Gelmedi ki. Gelmedi ki, gelmedi ki. Ay! Geliyor. Kaçtım abi, kaç diyorsun, kaç. Allah cezanı. Ya üf, yine mi alta indi? Ay görmedim ki ya. Burası da kaçış kapısı. Görmedim arkadaşlar, onun için bana bir göz lazım şimdi. Göz, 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 hadi acil. Acil, evet göz. Neredeymiş? Abi yine depodaymış ya. Başlarım depoya. Geldi evet. Geldi yine bizim mal. Şuralara bakalım. Arkadaşlar özür dilerim depoyu gösteremezsem ama. Yukarı çıktı herhalde. Ben depoya gidiyorum abi. Ben depoya gidiyorum abi. Öleceğim. Öleceğim. Fake atalım mı şuradan? Nerede bu mal? Ay nerede bu? Çok rahat, çok profesyonel.
Ben gidiyorum abi. Çok da umurumdaydı. Kim varsa vardır. Beni, bu beni hiç alakadar etmez. Ben depoya girip izleyeceğim abi. Vallahi yukarı çıkmış. Hemen gezelim sizinle arkadaşlar. Depo gerçekten çok korkunç bence. Gözümüz, çuvalımız. Bu arada oyunu bitirmek için yapmıyorum. Sadece size göstermek istedim buraları. Depoda da bayağı bir çuval var ha. Haberiniz olsun. Oynamak isteyenler, oynayanlar. Bilginize yani. Depoda bayağı bir büyük ya. Ay her an ya gelirse? Gelirse maalesef altımıza bırakacağız artık. Ne yapacağız değil mi? Neyse video uzadı arkadaşlar. Videoyu kapatacağım. Ama şöyle son bir kez de canavarı görüp kapatsak mı? Oha yılan sandım. Bayağı iyi yani. Yani ben merdiveni kaybettim. O sıkıntı. A, fareler. Takip ediyorum lan sizi. Gel. Oha. Uçtu bu. Beni mi takip ediyor lan bunlar? Kaç diyor. Abi. Aa! Arkadaşlar son kez canavarları görüyoruz. Kaçmayacağım. Evet arkadaşlar bilerek öldüm zaten çünkü videomuz gerçekten uzadı. Arkadaşlar bu videom bu kadardı. Sizleri seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın ve mutlu kalın.